Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size tavşanlarımız için yapılması gereken kış hazırlığından bahsedeceğim. Tavşanlarınızı eğer evde değil de dışarıda, bahçede, kümeste gibi yerlerde besliyorsanız ne gibi önlemler almalısınız, ne gibi şeylere dikkat etmelisiniz, bunları konuşacağım. Kısa bir video olacak. Size önemli hayati bilgiler vereceğim. Onun dışında gene sormak istedikleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evde değil dışarıda bakan arkadaşlar için ilk konu ısı. Tavşana baktığınız yerde, yani tavşanınızı beslediğiniz yerde ısı kaybı olmaması gerekiyor. Dışarıdan rüzgar almaması gerekiyor. Dört tarafı kapalı bir yerde ısınabileceği şekilde bakmanız gerekiyor. Ben bunun için biliyorsunuz garajlarımı kullanıyorum. Kışa başlarken de garajın pencerelerini hava alacak şekilde, kedi girmeyecek şekilde kapattım diyebiliriz. Bunlar tamamen açılır pencereleri var. Kış geldiğinde, kar veya yağmurlar başladığında bunları tamamen kapatıyor olacağım. Birazdan içeriden de göstereceğim size. Garaja bakacak olursak şöyle arkadaşlar, ben bir set şeklinde eşik çektim. İçeriye bir diğer konuda su girmemesi gerekiyor. Kışın kar ve yağmurlar biliyorsunuz sert geçebiliyor kışlar. İçeriye girdiğinde hayvanlarınız hasta olur. Kurtaramayabilirsiniz. Bunun için böyle su girmemesi için yerler yaptım. Onun dışında bahsettiğim şekilde pencerelerimiz var. Bunları kapattığımda kışın çok da soğuk olmuyor. İçeride zaten soba kuruyorum garajlara. Soba kurduğumda da ısı kaybını önlemiş ve tavşanlarımızı ısıtmış oluyoruz. Bunun dışında bir diğer konu da tavşanlarınızın kendini üstünde durup ısıtabilmeleri için karton kutular koyabilirsiniz altına. Ancak garajlarınız veya hani tavşanlarınızı beslediğiniz yer nemli veya rutubet alıyorsa karton kutular şişecektir. Bunun dışında ne yapabiliriz derseniz tavşanlarınızın altına bir köşe yapıp şöyle mesela şu şekilde olabilir. Oraya saman koyabilirsiniz. Çok da dağıtamayacağı şekilde. Oraya geldiğinde zaten eğer yaş almayan bir yerdeyse kendisi ısısını toparlıyor ve üşümeden kışı atlatıyor derecede ısıtıyor olacaktır. Bunun dışında şöyle de yavrularımız oldu. Beyazlar. Gelmişken onları da göstereyim size. Kendileri şu anda 10 günlük.
Anne çok şükür büyütmeye devam ediyor. Bir maşallahınızı alırım. <laughs> Anne zaten ben gelince tedirgin oldu. Hemen geliyor. Gereken bir konu hazır hatırlamışken. Eğer kış aylarında yavrularınız olursa bu şekilde sap saman koymalısınız bol bol. Anne zaten tüylerini yolup yuvayı yapacaktır. Tavşan yavruları biliyorsunuz anneyi emzirdikten sonra peşinden takip etmek isteyen canlılardır. Bu yüzden ben bu şekilde bir alan bıraktım. İçeriye doğurduktan sonra da tavşanlar gezebiliyor ama dışarı çıkmamaları gerekiyor. Çünkü dışarıdaki beton veya ısı kaybı olan alanlar yavru tavşanların ölmesine neden oluyor. Bu konuya yaz aylarında bile çok dikkat etmeniz gerekirken kışın biliyorsunuz ısılar çok düşüyor. Isı kaybından dolayı zaten yavrular kendini ısıtamıyor. O yüzden çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yavruları da bence her gün kontrol etmelisiniz. Zaten ilk 20-25 gün el değmemenizi öneririm. Koku değişimi olmaması için. Daha sonrasında da yavruları temas ederek de kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında çok sorulan bir şey var. Tavşanlar kışın su içiyor mu? Kışın da su içiyorlar ama yazın kadar değil. Çok çok seyrek oluyor içişleri. Yani gene de siz 2 günde bir suyunu maksimum değiştirmenizde fayda var. Onun dışında gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve düzgün beslenerek hayatlarına devam edebiliyorlar. Kışın yer hazırlama ya da alınacak önlemlerle ilgili sormak istedikleriniz olursa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bir diğer konu tavşanlarınıza eşinebilecekleri ve idrarlarını yaptıklarında altlarının, ayaklarının ıslanmayacağı bu şekilde topraklık alanlar yapabilirsiniz. Eğer tabi alanınız büyük ve yeriniz varsa. Bu şekilde bir yeriniz yok ise tavşanları bir kafes gibi veya daha küçük kasalar tarzında şeylerde bakıyorsanız onların da altlarına süzgeç tarzı şeyler var. Yani idrarlarını veya tuvaletlerini yaptıklarında aşağıya düşecek. Tavşanınıza zarar vermeyecek veya tüylerine yapışmayacak, pislik oluşturmayacak şeyler var. Bu şekilde kullanmanız gereken ekipmanlar kesinlikle gerekiyor. Bir diğer konu da tavşanlarınızı kesinlikle iyi beslemelisiniz. Tavşanları beslerken dikkat etmeniz gereken hiçbir şekilde hani vücudun bağışıklığının düşmemesi için ekmek vermelisiniz. Kuru pelet yem yanında yeşillik de verebilirsiniz ama ilk 3-4 ay kesinlikle yeşillik vermeyin. Yani tamamen birbirini dengeleyici gıdalar kullanın, besinler kullanın. Sadece ben görüyorum arkadaşlar pelet yemlerle besleyenler oluyor. Tamam, pelet yem kurtarıcı, içerisinde hani birçok şey zaten sıkıştırıcı olarak da sıkıştırılmış olarak da görüyorsunuz besini ama birçok şey var. Onların da olduğu besinlerden kullanırsanız tavşanınızın bağışıklığı daha güçlü olacaktır. Bunun yanında kuru yonca verebilirsiniz tavşanlarınıza. Ben bunu ne yapıyorum? Sürekli hani kuru yonca internetten de temin edebilirsiniz ama yaz aylarında kendiniz toplayıp bu şekilde kurutabilirsiniz. Bu şekilde tamamen kuruduktan sonra tavşanlarınıza güvenle verebilirsiniz. Burada da hatırlatmam gereken konu şu: haftada bir kereyi aşmayacak şekilde vermelisiniz.
Eğer gezen yavru tavşanlarınız da varsa bu şekilde yerler yapabilirsiniz. Yani çok yukarılara tırmanamayacakları için yerde de üşümemeleri açısından kışın altlarına bir karton ve güvende hissedecekleri. Kasayı da ben böyle koydum ki hani kendilerini güvende hissediyorlar. Açıkta mesela bir kartonun üstünde durmuyorlar. Bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Hani çok efektif de altındaki kartonu istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Çünkü çok pisletiyorlar. Diğer konu, eğer imkanınız varsa içeriği ısıtmalısınız arkadaşlar. Bunu elektrikli ısıtıcılarla da yapabilirsiniz. Eğer hani üretim yapıyorsanız bu şekilde sobalar da kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bir soba kurdum ve yakmaya da başladım. Havaların böyle hafif yağmurlu bile olduğu günler 10-13 derecenin altına ya da 15 derecenin altına düştüğünde hemen yakıyorum sobayı. İçerisinin sıcak olması gerekiyor. Diğer garajlara da kurulmaya başlandı sobalar. Hepsi ısınacak yani. Siz de bu şekilde ısı kaybına son verip tavşanlarınız için güzel bir yer yapabilirsiniz. Bu da son olarak kediyle tavşan anlaşabilir mi diyen arkadaşlara gelsin. Benim bahçede biliyorsunuz genelde tavşanlarımın hepsi yaşıyor. Bu büyüklükte tam yetişkin kedilerle beraber yaşıyorlar. Kediler onlara, onlar onlara hiçbir zarar vermiyor zaten. Ama küçük yavrularınız olursa 3 ay 4 aylığa kadar anında kapacaktır kedi ve ölümüne kadar sebep olabilir. Kanalıma abone olarak ve bildirimlerinizi açarak yeni videolardan haberdar olabilir. Sormak istediklerinizi yorumlarda belirtebilir. Farklı formattaki videolarımı takip edebilirsiniz.